Sevgili Aslan burçları, Ay burcu Aslan, yükselen burcu Aslan olan dostlarım. Şimdi bir pazardan bir pazara sizin yıldızname yorumlarınıza başlıyorum. Biliyorsunuz pazar günü güneş günüdür ve yıldıznamede ilk gündür. Haftamız kutlu olsun inşallah. Şimdi yirmi dört Nisan otuz Nisan arasındaki Aslan burçlarının yıldıznamelerine bakacağım. Arkadaşlar, yıldızname bakımlarımla ilgili bana sıfır beş yüz kırk altı dört yüz seksen bir otuz beş sıfır altıdan ulaşabilirsiniz. Yalnız herkes hemen baktırmak istiyor. Benim zikir çalışmalarım var. Bazı geri getirme işlemlerim, işte kısmet açma, rızk bolluğu gibi veya ilişkilerin düzenlenmesi gibi, üçüncü kişilerin def edilmesi gibi olayları alıyorum, işlemler alıyorum arkadaşlar. Bunu vefklerle, tılsımlarla, zikirlerle destekliyorum. Adreslerine de yolluyoruz. Eğer bu tür çalışmalar isterseniz yapıyorum arkadaşlar. Arkadaşlarımla yapıyoruz. Allah'ın izniyle yüzde yüz kesin çözümlerimiz var. E yani dert etmeyin, sıkıntı etmeyin. Biz bugünler için varız. Belki çalışmalarım, dediğim gibi bazı şifa çalışmalarım Allah'ın izniyle yüzde yüz etkili. Ben tek başıma yapmıyorum. Bir hafız hanımla beraber çalışıyoruz. Okumalarımız her türlü olumlu yönde işte frekansa geçirmemiz, yörüngenizi değiştirmemiz mümkündür. Ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Konunun ne olduğunu anladığımda çözümü de üretebilirim rahatlıkla. Şimdi bir bakalım yıldıznamenizde neler var aslan burçları. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu anke lime ezinte lehum hatta yetebeyyene lekellezine sadeku ve taleme kazibin. Anlamı şu arkadaşlar: ya Muhammed, Allah seni e, yalancı insanlardan ve her türlü e, böyle sana zulüm edenlerden korusun. E, Rabbin bu kötülere izin vermez ve sen istemedikçe kimse sana kötülük yapamaz anlamındadır. Tevbe suresi kırk üçüncü ayetten söz ediyorum arkadaşlar. Şimdi bazı dostlarım şimdi zanlarla ve bazı teorilerle ortaya çıkabilirler. Bazı yanılgılara düşebilirsiniz arkadaşlar. Gerek ikili ilişkilerde aslan burçları, gerekse iş ilişkilerinde zanna düşmeyin. Yani hüsnü Kötü bir şey düşünmeyin arkadaşlar. Sizin sandığınız gibi olmayabilir. Olaylar farklı gidişatta olabilir. Özellikle Aslan Burcu hanımları, beyleri, belki duygusal hayatınızla ilgili şüpheleriniz var. Beni aldatıyor mu? Birisi var mı? Üçüncü kişi var mı gibi bunların yalan olduğunu söyleyebilirim. Şüphelerinizde haksızsınız. Yalan, yanlış e, iftiralarda bulunmayın. İftira etmiyorsunuz da içinizde bir kaynayan kazan var adeta. Bunun çözüleceğini görüyorum. Merak etmeyin, sıkıntılı süreçleri bitireceksiniz. Şimdi geriye dönüp baktığınızda bazı hatalarınız olduğunu, gelgitleriniz olduğunu görüyorum. Lütfen hatalarınızdan ders alın, tekrar yapmayın bunu. Aynı zamanda etrafınızda katı yürekli birileri olabilir. Adeta kalbi katılaşmış ve e, taşlaşmış insanlar var. Bunlardan uzak durun. Sen duygusal, eli bol bir aslansın, delikanlı bir aslansın. Bunlarla uğraşmak yakışmaz sana. Bu kötü insanlarla uğraşma. Bir yer değişimi düşünüyorsun, bir ev almak düşünüyorsun, bir anahtara sahip olmak arzun var. Gerçekleştireceksin. Hakkıyla alacaksın ve görünen görünmeyen her yerden paraların geldiği, akışa geçtiği gösteriyor sevgili dostum. Ee, sen kurallara uyuyorsun ve örnek olarak gösterileceksin. Elin bol olduğu için evrende sana bol bol getiriyor sevgili dostum. Yalnız uğursuz, cimri ve sözünde durmayan insanlardan uzak dur. Bunlardan bir fayda gelmez sana. Şimdi arkadaşlar, bir şeyleri hesaplamışsın, çarpmışsın, bölmüşsün falan. Böyle hesabın, kitabın birbirine uymamış. Parayı mı denkleştiremiyorsun, bir işi mi meydana getiremiyorsun? Maddi olarak bazı sıkıntılar göze çarpıyor. Evet, sabret, on bir gün içerisinde, on bir gün çok değil, on bir gün içerisinde çözülüyor. Olaylar tek tek aydınlanıyor, çözülüyor, merak ediyor. Merak, merak etmeyin. İki tane kapıdan içeri giriyorsun. İki resmi evrakı imzalatıyorsun. Hayırlısıyla çok hayırlı olayları başlatıyorsun. Ee, eğer uzakta bulunan bir sevdiğin insan varsa ya da ne bileyim uzaklaşmış gitmiş olan biri varsa haber alamıyorsan kesinlikle haber alacağını gösteriyor arkadaşım. Kin taşıma, nefret taşıma, her şey yoluna girecek ve ateş grubu olan koçlarla beraberliklerinde süper gelişmeler olacak. <laughs> Koçlarla gelişmeler çok iyi oluyor sevgili dostum. Kendini yeniden yapılandıracaksın. Sağ tarafta bir ağrı, uyuşma ve sıkıntı olabilir. Geçmişinle barıştığında bu çözülecek. Sağ taraf erkek olan tarafımızdır zaten. Erkeklerle olan ilişkimizdir.
Böyle bir takım sıkıntıların atlatılacağını görüyorum. Bir araya gelmeler var, bir arada konuşmalar var ve şimdi bazı aslan burçları açık ve net olaraktan bir konuyu görüşecekler. Kuvvetle muhtemel, muhtemel ki çözüyorlar. Kilo vermek isteyenler bu hafta için çok süper bir dönem. Detoks yapabilirsiniz, kilo verebilirsiniz. Oruç tutun tutmayın bu hafta. Yani oruç tutuyorsanız da tutmuyorsanız da ödem atma haftası, bilemiyorum. Yani oruç tutan sevgili aslan burçları geceliğin ya da akşamleyin mutlaka detoks sularınızı için sıkıntıları ve vücutta bulunan ödemi, toksini atacağınız bir haftadasınız. Sağlıklısınız yani. Ee, aniden sevdiğiniz dönecek. Bir yerlerde oturup olayı konuşacaksınız. İyi olacak arkadaşlar. Feraha kavuşacaksınız. İlişkinizle ilgili ferahlama var. Kötü alışkanlığı olan bir aslan iseniz ya da partnerinizin kumar gibi, içki gibi bir kötü alışkanlığı varsa arkadaşlar, bu olayın yakın zamanda gideceğini bilmeniz gerekir. Bazıları partnerlerine ya da kocalarına da bakıyorlar, burçlarını okuyorlar. Eğer kocanda böyle bir kumar alışkanlığı falan varsa yakın zamanda tamamıyla iyileşiyor sevgili arkadaşlar. Sorunsuz bir döneme geçtiğinizi gösteriyor. Şimdi iftira, yalan ve dil yarası, kalbin yaralanması gibi bir olay gelebilir. Gittiğiniz yerde izzet ikram görmeniz gerekirken bir lafla beraber sarsılabilirsiniz. Aklı başında olmayan, kaprisli, kompleksli bir insanın yaptıkları, hiç aldırış etmeyin. Yolunuza devam edin, çözülecektir arkadaşlar. Evet, yeniden yapılandırma, yeniden bir araya gelme olaylarını çözüyorsunuz hayırlısıyla. Şimdi ucu sonu belli olmayan bir işe girişebilirsin. Uyarıyorum arkadaşlar. Bir ev yaptırma, ev satın alma gibi bir olay olabilir ya da bir ilişkinin başlaması gibi bir şey olabilir. Sonu yok. Sonunda pek bir hayır görmüyorum. Yıldızınız da uyumsuz geldi arkadaşlar. Bu hafta başlayan ilişkilerde bazı sıkıntılı süreçler yaşanabilir, haberiniz olsun. Evet, yolculuk var bu hafta. Güzel yurt içi yurt dışı yolculuklar sizi sevindirecek arkadaşım.
Yıldızsal anlamda birileriyle bir araya geldiğini görüyorum. Yıldızı barışık iki insan Perşembe günü bir araya gelebilir. Perşembe günü telefonla konuşmalar olabilir. Ve de arkadaşlar şöyle modunuzun yükseleceği bir haftaya giriş yapıyorsunuz. Esnek olmanızda fayda var. Bir kariyer ilerlemesi, kariyerde bir başarı söz konusu olabilir. Şimdi senin başlattığın bir şeyi biri tamamlayacak. Ya bir işi yarım bırakacaksın, başka bir işe koşacaksın. Kötü anlamda demiyorum bunu. Senin başta yarım bıraktığını başkası tamamlayacak derken kötü anlamda demiyorum. İş konusunda, maddi olanak konusunda daha iyisi gelecek önüne, daha iyi bir fırsatı değerlendireceksin. Kördüğüm olmuş bir işi çözeceksin sevgili arkadaşım. Yalnız bakma e, pencereden nasıl bir olayın içine gir, dışarıdan bakma. Her şey dışarıdan gözüktüğü gibi değildir. Okumayla veya dinlemeyle olmaz. Bazı işlere cesaret edip iş içine giriyorsun. Kesinlikle kazanç elde ediyorsun. Ve güzel kazançlar elde ediyorsun. Evet. Negatif enerjiyi çembere alıyorsun. Bir büyü, bir maji, bir negatif enerji varsa tamamıyla üzerinde yok ettiğini, gönderdiğini görüyorum. Bakınız safra kesesiyle ilgili bir sorun, kalple ilgili bir sorun başınızı ağrıtabilir. Sen ya da yakının. Arkadaşlar yemenize içmenize çok dikkat edin. Toksin almamaya, özellikle işte hayvani gıdalar, her zaman söylüyorum. Yumurta, et, süt, bunları dikkatli yemek gerekiyor. Yaramıyorsa hiç yememek gerekiyor. Ha, safra kesesi kalp sorunlarını işaret ediyor. Birisi hastanede yatabilir. Onunla uğraşabilirsin sevgili dostlarım. Yılanlardan, yalanlardan, riyalardan uzak duracaksın diyor. Bakınız riyalar, yalanlar, yanlışlardan uzak durman gerekir. Aniden gideceğin yollarda büyük faydalar göreceksin. Sana dur demeye, dur demek isteyen birileri var. Aldırış etme. Devam et. Ortaklıklar veya birlikteliklerden fayda göreceğin kesin sevgili dostum. Gelecekle ilgili pek çok sorunu çözdüğünü gösteriyor. Ve bakıyorum arkadaşlar. Ee, Aslan burçlarına Ya Kerim zikri çıkıyor bu hafta. Ya Kerim e, çektiğinizde neler oluyor bakalım. Hiç müşkilatsız, yorulmaksızın bol, bereketli rızık ihsan eden diyor. Keremi nihayetsiz derecede bol ve bütün mevcuata şamil olan zat demektir. Evet, kolaylıklar ve her türlü sıkıntıdan kurtuluş var diyor. Şimdi Umduklarınıza nail olacaksınız, korktuklarınızdan emin olacaksınız, görünür görünmez her türlü saadet ve nimetlere nail olacaksınız diyor. Kerim zikrinin burada vefkini de vermiş arkadaşlar. Şimdi bazı umduğunuz işler varsa dediğim gibi ben vefk çalışmalarına başladım arkadaşlar, yapıyorum. Sadece yıldıznameyle değil vefkle geleceğinize şekil verebilirsiniz. Bu hafta yapacağımız vefklerden büyük faydalar göreceğiz. Bunu da size hatırlatmak isterim dostlarım. Ee, neler olabilir? E, diyelim bir işe girmek istiyorsun ya da ne bileyim ilişkini düzeltmek istiyorsun. Tepe taklak giden bir hayatın var. Neye el alsan sıkıntı. Bu hafta yapacağımız bir vefki üzerinde taşı, cüzdanda taşı, her neyse çok büyük faydalarını göreceksin. Vefk çalışmalarını arkadaşlar ben yetişemiyordum daha önce. Yıldızname bakımları, kahve falı, su falı her şey birbirine giriyordu. Ben e, bir hafız bir hanımla anlaştık. Onunla beraber okumalarımızı devam ediyoruz. Adreslerinize vefkleri yazıp gönderebiliriz arkadaşlar. Her türlü işinizin rast gideceğinden yüzde yüz emin olabilirsiniz. Size de böyle açık ve seçik söylüyorum bu işi arkadaşlar. Kesinlikle Allah'ın izniyle e, hiç cebinde yani bir kuruşsuz para yok, cebinde kredi kartı yok, bir kuruşu yok. Yola çıkmış bir adamla yani cebindeki işte kredi kartı var, parası var, cüzdanı para dolu bir insan bir olur mu? Vefkler de öyle arkadaşlar. Bize diğer boyutla böyle bağlantı kurmamızı sağlıyor. Enerji akışını başlatıyor. Ben çok faydalarını görüyorum. Ben inanmadığım hiçbir şeyi e, tanı, danışanlarımda yapmadım. Benim de evimde vefkler var. Benim de cüzdanımda vefkler var. Çok da faydasını görüyorum. Rızkı veren Allah, kula minnet etmeyiz diyoruz arkadaşlar. Biz ne istiyorsak Allah'tan istiyoruz. Hoşça kalın. Gelecek pazar günü görüşmek üzere.